Lord, getir oğlum. Lord, terliklerimi getir. Sıdıka, git sen getir kızım terliklerimi.
Dur! Ay Zekeriya ya. Aa, köpek muamelesi yapmasana kıza canım. Dur! Otur bakayım sen de şuraya.
Saçmalama Safiye, köpeğe örnek olsun diye öyle söyledim. Hayvan getir denince ne yapması gerektiğini öğrensin. Dilimizi anlamıyor ki.
Ay bir de İngilizce komut ver bakalım Zekeriya ha? Hani adı Lord ya. Ay belki dilimizi anlamıyordur.
Hakikat baba, bence de ismi Lord olduğu için getirmiyor. Yani tenezzül etmiyor biliyor musun? Koskoca Lord olmuş tutup terlik mi getirecek? <laughs>
Senin ismin gayet sıradan da ne oluyor? Sana bile getirtemedik terliği. Onun yerine bir saat çene çe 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 çe. Köpekten önce seni terbiye etmek lazım. Bana bak, kalk git getir şu terliği, kırmayayım kafana ha.
Ay tamam tamam.
Bir dakika kız, bir dakika. Komut vereyim önce. Sıdıka, git getir terliğimi. Gördün mü çocuğum? Getir deyince böyle yapıyorum. Aferin kız. Bana bak, şimdi gazeteyi götür. Bakalım Lord getirebilecek mi?
Dur! Geç yerine. Ay Zekeriya rahat bırak kızı canım. Aa, kahvaltısını etsin rahat rahat. Gazete getirmeyi sonra öğretirsin.
Hayır.
Ekmek ver.
Hı.
Baba diyorum ki gazeteden kupon kesmeyi öğretsen ha, çok makbule geçer. Daha sonra da direkt bayiden gazete almayı öğretirsin ha.
Olmaz öyle şey Sıdıka.
Niye?
Laf mı? Gazetenin verdiği tabak canağı mundar eder hayvan.
Aa, bak şimdi asıl samimi getirmeyi öğreteceğim ben ona. Nerede kız bu oğlan? He? Git getir montunu, koklatalım Lord'a da bulsun şunu hadi.
Otur. Yahu ikide bir komut verip durma şu kıza canım. Allah Allah. Samim içeride uyuyor. Kalkar şimdi.
Köpek alışsın Safiye. Yarın bir gün acil bir durum olur. Beni bulamazsınız. Bir eşyamı koklatıp salarsınız peşime. Lord yakala oğlum, tut.
Nereye tutuyor baba ya? Ben ninja çevikliğine sahip bir insanım. Ayrıca bana saldırması için dizimden titreşim çıkması lazım. O kadar köpek bilgisine de sahibiz yani. Sıdıka, benim yerimi kimseye verme sakın ha. Bak az sonra geleceğim.
Biz de kalkalım artık. Hadi oğlum gidiyoruz Lord. Lord gidiyoruz. Gel oğlum. Aa bak geldi.
Zekeriya.
Geldi. Gel.
Zekeriya nereye gidiyorsun ha? Kahvaltı etmedin anacığım.
<laughs> Gel gel. Lord'la ava çıkıyoruz Safiye. Ava.
Kahvaltıyı mundar etti. Kör olmaya sıcak.
Lord, gel küçük küçük. Gel. Hoş. Gel küçük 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 küçük. Hoş. <laughs>
Bugün gelen zarf neymiş biliyor musun Zekeriya ha?
Hangi zar?
Gel küçük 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 küçük.
Annemle yarışmaya katılıyoruz baba.
Hoş. Gel küçük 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 küçük. Hoş. <laughs> Gel küçük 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 küçük. <laughs>
Lan oynayıp durma şu hayvanla. Biz eğitelim diye uğraşıyoruz. Sen kafasını karıştırıyorsun. Geç otur şuraya da yemeğini ye hadi.
Sıdıka, ne yarışması bu? Yer varsa ben de geleyim mi?
Maalesef abi, kontenjanımız sınırlı. Hem ayrıca bu bir yemek yarışması.
Tamam kızım. Ben de bir oturuşta ne var ne yoksa yiyebilen bir insanım.
Ay yemekleri biz yemeyeceğiz ki, jüri yiyecek.
Fark etmez. Jüride yer var mı?
Ay boş versene abi ya. Hem senin yarışma sicilinde pek parlak değil he?
Hakikat lan Samim, geçen sene bilgi yarışmasında kıçı kırık kızın tekine yenilmişti. <laughs>
<laughs>
Evet ama teselli armağanı olarak aile hazinemize bir ütü kazandırmıştım.
Lan Samim, şu lordu da bir güzellik müsabakasına soksak diyorum ha. Bak, şunun güzelliğine bak. Var mı öyle hayvanlar arası bir müsabaka bildiğin? Hı?
Zekeriya, biz televizyon yarışmasına katılacağız diyoruz anacığım.
Ha.
Aklın fikrin köpekte. Allah Allah. Sen önce bir kere ona doğru düzgün çiş yapmasını öğret, tamam mı? Halıya, ortalık yere, her yere çiş kaka ya. Onun pisiyle uğraşamam.
Kim? Ne biliyorsun onun yaptığını? Belki başkası yapmıştır.
Niye bana bakıyorsun baba ya? Ben tuvalet alışkanlığını 20 yıl önce kazanmış bir ninjayım.